Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili Genç Yuva T V izleyicileri ve dinleyicileri, hepiniz Aile İlmihali programımızın bu dersine hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde neslin korunması başlığına girmiştik ve neslin korunmasını anlayabilmek için de Peygamber Efendimizin veda hutbesinde irad ettiği dokunulmazlıkların neler olduğunu, sonrasında İslam alimlerinin bunun üzerine iki madde daha eklediğini söylemiştik ve bugünkü dersimizde de tam olarak neslin korunması ve devamında da çocuklara bu mahremiyet bilincini nasıl kazandıracağımızı. Ne demiştik hatırlayalım. Mahremiyet derken aslında burada kastettiğimiz haramlar, yani dokunulmazlıklar, sınırlar nelerdir? Çocuklara bunun bilincinin kazandırılmasından bahsediyoruz. İşte bu korunması gereken bu beş ana maddeyi çocuklara nasıl öğreteceğiz, nasıl kazandıracağız? İnşallah bu dersimizde de bu konulara değineceğiz. Neslin korunması konusunu hakkıyla anlayabilmek için esasen şuna değinmemiz gerekiyor. Biz Peygamber Efendimizin veda hutbesindeki ırzlarınızı koruyunuz ya da e, birbirinizin ırzlarına dokunmayınız ilkesini neslin korunması ilkesi olarak, yani ana başlık olarak böyle belirlediğimizi söylemiştik. Buradaki ırz, namus, iffet e, anlamında kullanılan bu kelimeler esasen sadece e, günümüz toplumunda kadının namusu olarak, kadının iffeti, işte e, kadının bekareti gibi söylemlerden öte hem erkek hem kadın için geçerli oldu. Bunların da üstünde esasen sadece namus dediğimizde e, cinsellik temelli meseleler değil, kişinin şahsiyetinin, onurunun, saygınlığının korunması olduğunu görüyoruz. Buradaki ırzdan kasıt esasen ya da namus, iffet kelimelerinden kasıt kişinin saygınlığının, onurunun korunması anlamına geliyor. Böyle baktığımız zaman neslin korunmasını ya da Peygamber Efendimizin ırzlarınızı koruyunuz ya da ırzlarınızın birbiri için dokunulmaz olması meselesi hakkında ne kastettiğini daha iyi anlayabiliyoruz Allahu alem. O zaman bu konuyla ilgili e, bilhassa e, neslin korunması, ırzların dokunulmazlığı, nesebin dokunulmazlığı ile ilgili e, Peygamber Efendimizin ne buyurduğunu, Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili Rabbimizin bize ne buyurduğunu bir okuyarak başlayalım inşallah. Sonrasında da bu bilinci çocuklarımıza nasıl kazandırabiliriz, neden kazandırmalıyız, İnşallah bunlara değinelim.
Öncelikli olarak e, Riyazu Salihin'de yer alan e, bir hadis-i şerifle başlamak istiyorum. Müslim'de yer alıyor. Ben Riyazu Salihin eserinde böyle e, cem bir eserdir. Yani toplama, başka farklı farklı konular, e, başlıklar belirlenmiştir. Altında da bu güvenilir hadis kaynaklarından hadisler bu konularla ilgili sıralanmış yer verilmiştir. Ve her e, babın, yani her başlığın altında da önce ayet-i kerime verilmiş, konuyla ilgili ayet verilmiş, sonra hadis zikredilmiştir. Yani İslam usulünde de esasen e, öğretim bu şekildedir. Önce ayet-i kerimeler, sonra hadis-i şerifler zikredilir. Biz de e, Müslim'de geçen bu hadisi zikretmeden önce konuyla ilgili esasen ayet-i kerimeye değinelim istiyorum. Ahzab suresi elli sekizinci ayet-i kerimede geçen mümin erkeklere ve mümin kadınlara yapmadıkları bir şeyden dolayı eziyet edenler şüphesiz bir iftira ve apaçık bir günah yüklenmişlerdir. Öyleyse ırzları korumak derken bu ayet-i kerimede de kastedilen sadece e, ona gidip onun ırzına dokunmak dokunmamak meselesi değil. Dil uzatmak dahi, değil mi? Onun yapmadığı bir şeyi ona iftira atmak dahi öyleyse ırzların korunması ilkesine aykırıdır. Yani ırzların korunması ilkesinde sınır aşımına, sınır ihlaline girmiş oluyor. Yani neslin korunmasında öyleyse iftira asla ve asla yapılmaması gereken, neslin korunması ilkesi gereği bilhassa kişilerin, anne babaların bilmesi ve çocuklarına da öğretmesi gereken bir ilke haline gelmiş oluyor. Fakat ayette bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Burada e, sadece kadınla eşleştirmemiş. Mümin erkeklere ve mümin kadınlara. Öyleyse bu nesebe dair, ırza dair iftira sadece kadına atılan bir iftira değil, erkeğe de atılabilir. Yani öyleyse erkeğin de bu anlamda kendini koruması gerekmektedir, değil mi? Hadis-i şerife bakalım inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlar arasında yaygın olan iki davranış vardır ki bunlar kişiyi küfre götürür. Bakın çok ciddi bir ikaz. İki yaygın davranış var ki bunlar bizi küfre kadar götürebiliyor. Birinin nesebine dil uzatmak ve ölünün ardından yüksek sesle ağlamak. Önce hadisi bir anlayalım. Bir küfre kadar götürmesi nasıl olabilir? Yani bir amel bizi, eğer direkt biz dinden çıkmıyorsak bizi nasıl küfre götürür?
Bunu namaz kılmak için de Peygamber Efendimizin buyurduğunu görüyoruz. Yani namaz kılmayan bir kişinin de küfre doğru gideceği, kişinin bu yaygın olarak olan bir şey olduğu için bu hadiste böyle verilmiş. E, nesebe dil uzatılması, ölü arkasından ağlanması, bunlar Allah'la kul arasındaki haddi aşmaya e, dair amellerdir, sınırlardır. Bu sınırlar aşıldıkça kişinin kalbindeki iman azalacağı için, kişinin kalbindeki iman azaldığında o fıtrat, o kalp boşluk kabul etmeyeceği için oradaki küfür artar, nükseder, daha da fazlalaşır. Böylece kişinin aslında e, küfre gittiği bir yol açılmış olur. Burada kastedilen Allahu alem budur. Yani kişi eğer bir kimsenin nesebine dil uzatacak kadar sınır tanımıyorsa, iftira atabilecek kadar gözünü kararttıysa, yalan ahlakına sahipse ya da ölünün arkasından e, ağıt yakacak kadar, sesli sesli ağlayacak, bağırınacak kadar Allah'a iman etmiyor, ona güven içerisinde değilse, ahiret imanı, ahirete dair imanla ilgili zayıflığı varsa, bu iman zayıflığı ve amel zayıflığından gördüğümüz bu iman zayıflığı kişiyi küfre götürür demek. Öyleyse bu hadis-i şerifte ve öncesinde okuduğumuz Ahzab suresindeki ayet-i kerimelerden anlıyoruz ki iki perspektif var. Birincisi iffet, namus meselesi sadece ve sadece kadın için söz konusu değil, erkek için de bizzat söz konusudur. İkincisi, buna dil uzatmak gerçekten büyük günahlardandır. Kişiyi küfre kadar götürebilir. Peki bu ne, nesebe ya da ırza dil uzatmakla ilgili e, ayet-i kerimeden hem kadın hem erkek için geçerli olduğunu görüyoruz. Başka bunları korumak, bunlara e, bunları muhafaza etmekle ilgili, e, bunlara mukayyet olmakla ilgili ne söyleyebiliriz? Buradan da Nisa suresindeki ayet-i kerimelere hemen inşallah e, değinmiş olalım. Allah-u Teala gözleri haramdan korumakla ilgili ayet-i kerimeleri inzal ediyorken önce erkeklere sonra kadınlara bizzat aynı ayetleri indirmiştir. Bakınız, gözlerinizi haramdan sakının, namuslarınızı koruyun ya da namuslarını korusunlar. Gözlerini haramdan sakınsınlar, namuslarını korusunlar diye çevirebiliriz ya da gözlerinizi haramdan sakının, namuslarınızı koruyun. Bu önce erkeklere, ilk ayette erkeklere, bir sonraki ayet-i kerimede de birebir aynı lafızlarla kadınlara emredilmiştir. Öyleyse namusun korunması, neslin korunması meselesi sadece kadının vazifelendirildiği bir mesele olmadığı gibi Önce erkeğin, sonra kadının vazifelendirildiği bir mesele. Peki biz bu tamam neslin korunması ne demek anladık. Burada neslin korunması derken sadece sonraki neslin korunmasını kastetmiyoruz. Bizzat kendi ırzımızı korumak, bir başkasının ırzını, nesebini korumak, ona dil uzatmamak ve bununla ilgili bilinç kazanmayı kastediyoruz. Bunu çocuklarımıza nasıl öğreteceğiz? Öncelikli olarak çocuklarımızı yetiştiriyorken biz bu bilinçle hareket etmeliyiz. Can, mal, ırz, akıl ve din kavramlarının korunmasını hayatımızda şiar haline getirmeliyiz. Bu dokunulmazlıkları öncül kabul etmeliyiz. Biz bunu yaptığımız zaman şüphesiz ki çocuğumuz da bu öğretiyle büyüyecek. Hani görgülü kuşlar gördüğünü işler demiştik ya. Çocuğumuz da e, annem burada duruyor. Annem bunu hiçbir insana karşı işte bu lafızlarla, bu üslupla konuşmuyor. Ya da e, babam malı kazanıyorken şu şu sınırlara dikkat ediyor gibi yaş ilerledikçe çocuklardaki bu farkındalık da artacaktır. Öncelikli olarak yapmamız gereken önce kendimizin dosdoğru olması. Sonrasında çocuklara esasen bunu aşılayacağımız zaman, bunu öğreteceğimiz zaman bunun bir mahremiyet duygusuyla, bilinciyle yapılması gerektiğini öğretmeliyiz. Ne demiştik? Mahremiyet esasen bilinmesi gereken, korunması gereken sınırlar demek. Biz çocuğumuza karşı e, can sınırını, o canın korunmasını öğreteceğiz. Nasıl öğreteceğiz? Öncelikli olarak sinirlendiğimizde, öfkelendiğimizde, çocuğumuz bir hata yaptığında ya da çok büyük bir gerçekten suça karıştığında ona direkt dayakla, şiddetle karşı muamelede bulunmayacağız. Böyle karşılık vermeyeceğiz. Önce Peygamber Efendimiz bizim için en güzel örnekse, değil mi? Şüphesiz ki öyle. Önce bilmemiz gereken şey şu ki Peygamber Efendimiz daima ve daima tatlı dille, yumuşaklıkla bunu yapmış. Çocuklara bir şey öğreteceği zaman, bir bilinç kazandıracağı zaman küçük yaştan itibaren bunu tatlı dille, yumuşaklıkla yapmış. O zaman biz de önce bunu tatlı dille anlatacağız. Kendimiz yaşıyoruz. Tamam. O birinci aşama tamamlandı. İkinci olarak da çocuklarımıza bunu tatlı bir dille, güzel bir üslupla, yumuşaklıkla anlatacağız. Ki çocuğumuzun kalbine dokunabilelim. Onun kalbinde yer etmeli. İmanın da esas yeri kalptir diyorduk. Neden? Çünkü orada yeşermesi gerekiyor. Kalp, akıl esasen e, baktığımızda Arapçada ayrı kavramlar değiller. Ayrı organların ismi değil. Yani dima dediğimiz beyin farklı. O da kalbin tekelindedir. Yani kalp nereye yönlendirirse oraya gider. Öyleyse eğer biz kalbe o mahremiyet bilincini güzelce aşılayabilirsek, güzel tohumlar ekebilirsek Allah'ın izniyle çocuğumuza bu mahremiyet bilincini olması gerektiği yaşta güzelce görebileceğiz demektir.
Peki Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Tahrim suresinde şöyle buyurmakta. Ey iman edenler! Kendisi, e, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten, cehennem ateşinden koruyun. Şimdi bu ayet-i kerimede ne görüyoruz? Dedik ki mahremiyet bilincini çocuğumuza aşılayacağız ama bunu nasıl aşılayacağız? Onu cehennem ateşinden koruduğumuzu bilerek bu bilinçle, bu şuurla koruy- bu, bu bilinçle, bu şuurla öğreteceğiz. Neden? Çünkü ayet-i kerimede hem kendinizi hem ailenizi koruyun buyuruyor. Yani sadece kişi kendi nefsini, kendi ırzını, namusunu korumakla değil, ailesine de bunu öğretmekle, bunu aşılamakla mükellef. Bu ayet-i kerimeden bunu öğrenmiş oluyoruz. Bunu da e, yakıtı insanlar ve taşlar olan, yani taşlar kişilerin e, tapındığı o putlar öncelikli olarak tefsir, müfessirler böyle e, kabul ediyorlar. Diyorlar ki o taşlardan maksat kişilerin tapındığı, Allah'a aracı olarak kıldıkları, şirk, kendileriyle şirk işledikleri putlardır öncelikli olarak. O taşlar ve insanlar yakıtı olacak. Öyleyse ben bir anne olarak, bir baba olarak çocuğumu ateşten koruyacağım. Bu düsturla, bu öğretiyle çocuğuma bunu aşılamalıyım. Öyle olunca ne olacak? Gerçekten onu böyle gözümden sakınarak aslında, değil mi? Tabiri caizse böyle pamuklara sararak, koruyarak, kollayarak ama yeri geldiğinde de olması gerektiği netlikte ve sertlikte bunu öğreteceğim. Neden? Çünkü evet, bizim hayamız ya da bizim endişelerimiz dinimizi öğrenmekte bize engel olmayacak ve aynı zamanda yumuşaklıkla öğreteceğiz. Yani bu dengede olmak zorundayız. Hep en başından beri aslında söylüyorduk, değil mi? İkili ilişkilerde de bu denge vardı. Neslin korunması, bu mahremiyet bilincinin çocuğa aşılanmasında da yine bu denge söz konusu esasen. Öyleyse bir çocuk aile içerisinde e, can, mal ve neslinin korunmasını, mahremiyet bilincini nasıl kazanacak? Hemen buna örneklerle değinmiş olalım. Birincisi dedik ki canın korunması meselesinde çocuk hem kendisine uygulanan davranıştan, muameleden öğrenecek. E, böyle olunca da şey, annesinin babasının zaten örnekliğinde öğreniyor. Böyle olunca da bir başkasına da e, nasıl davranacağını ya da nasıl davranmayacağını öğrenmiş oluyor. Eğer çocuk annesi babası her sinirlendiğinde onlardan dayak yiyorsa, şiddetle anne baba çözüm arıyorsa, çocuk da toplum içerisinde başkasının canına, bedenine dokunamayacağına dair sınırları tanımayacak, bunları aşacaktır. Değil mi? Ve bunun doğru olan olduğuna inanacaktır. Ancak sorunların böyle çözüleceğine inanacaktır. Böylece ne olmuş olacak? Canın korunması ilkesine esasen anne baba çocuğuna karşı, çocuk da o öğretiyle toplumdaki diğer insanlara karşı aşmış, bu sınırlar tecavüze uğramış olacak. Yani bu sınırlarda had korunmamış olacak.
Böyle olunca da işte mahremiyet bilinci dediğimiz o sınırların korunmasına dair bilinç öğretilememiş olacak. O zaman önce kendimiz, sonra da çocuğumuza uygulamamızda bunu yapacağız ki hem çocuğumuz hem bütün toplum bu anlamda bu sınırları hakkıyla uygulayabilsin, bu sınırlar korunabilsin. Peki mal konusunda ben çocuğumun eşyası üzerinde istediğim tasarrufa, tasarrufta bulunabilir miyim? Buna sahip miyim? Bu hakka sahip miyim? Hayır değilim. Çocuğumun kendine ait bir eşyası olduğunu bilmeliyim. E, yeri geldiğinde çocuğumdan izin almalıyım. Bu can konusunda beden olarak da söylüyorduk ya. Aslında bunu mesela e, canı ve namusu, ırzı, bu neslin korunması, bu bilinci birlikte de değerlendirebiliriz. Mesela çocuklar e, eğer istemiyorlarsa asla ve asla bedenine dokunmayacağı öğretilmeli. Ve bu sınır da çocuklar çocuklara öğretildikten sonra bu sınır da korunmalı gerçekten. Çocuk hayır şu an beni öpmeni istemiyorum dediğinde bir teyzesine, amcasına, ne bileyim işte anneannesine, dedesine, büyükler bu sınırı tanımalı, bilmeli. Ya da şu an bu eşyamı vermek istemiyorum dediğinde çocuğa bu, eğer çocuğun yaptığı cimrilik değilse, kötü bir haslet değilse bu konuda e, eğer öyleyse bile tatlı dille uyarılmalı. Değilse gerçekten böyle bir hakkı varsa çocuğun o anda bu sınır korunmalı, çocuğun bu hakkı çiğnenmemeli. Çünkü biz her çocuğun hakkını çiğnediğimizde o çocuklar da toplum içerisinde kendi yaşıtlarının, akranlarının, büyüdükçe kendinden küçüklerin, toplumun içerisinde yetişkin hale geldiğinde diğer insanların, diğer şahısların o sınırlarını aşacaktır. Onların canına ya da malına ya da ırzına karşı el ve dil uzatmaktan çekinmeyeceklerdir. O sebeple daha çocuk çağdayken bu sınırları bizzat onların adına da anne baba olarak bizler korumalıyız. Yani bir işte e, dedesi tabii ki çok seviyordur ya da anneannesi, babaannesi çok çok seviyordur. Öpmek istiyordur torununu ama torun o anda kucağına gitmek istemiyorsa ya da kendini öptürmek istemiyorsa çocuğu zorlamamalı, hele hele bundan dolayı azarlamamalı. Güzel tatlı bir dille sıla-i rahim nasıl olur, büyüğe karşı saygı nedir, onlarla aramızdaki sevgi ve saygı bağını nasıl güzelce korumalıyız, bundan bahsetmeli, bunu öğretmeliyiz. Ama bu e, sürekli çocuğun istemediği anda e, bir uyarı olarak verilmemeli. Çocuğa bir öğreti olarak bunlarla ilgili hiçbir sorun yaşamadan önce aslında bir ahlak, bir davranış olarak kazandırılmalı. Böyle olunca işte mahremiyet bilinci Allah'ın izniyle oturmuş olur. Irz nesil konusunda da karşıdakinin hakkını e, koruması gerektiğini, yani önce kendi hakkını koruması gerektiğini, kimsenin onun bedenine dokunamayacağını, Kimsenin o izin vermediği sürece, ki hangi bölgelere asla izin vermemesi gerektiği de zaten öğretilmemeli, öğretilmeli. Ee, asla ve asla bu anlamda anne baba rızası olmadığı sürece doktor dahi olsa, öğretmen dahi olsa hiçbir e, sözünü dinlemekle yükümlü olduğu kişiye karşı bu sınırlarda taviz vermemesi gerektiğini öğretmeliyiz. Aynı şekilde bir başkasına da. Yani bir bilhassa erkek çocuklarına sınıfındaki kız arkadaşlarının onların kardeşleri gibi olduğu, onların bedenlerine, eşyalarına dokunamayacaklarını, değil mi? Ya da onların e, onların hakkında toplum içerisinde, sınıf içerisinde hiçbir şekilde iftira, yalan, bu ithamlarda bulunamayacaklarını hepsini öğretmemiz gerekli. Bu sınırları öğrettiğimiz zaman çocuk yetiştirmede ilk yapılması gereken iş bu esasen. Bu sınırları öğrettiğimiz zaman e, Allah'ın izniyle çocuk terbiyesine dair, çocuk yetiştirmeye dair çok büyük bir kısmı halletmiş oluyoruz. Ama dediğim gibi önce biz kendimiz uygulayacağız, sonrasında bunları çocuklara öğreteceğiz. Yoksa çocuklar karşılarında bu anlamda bir örnek görmüyorlarsa ne gibi? İşte evladım asla yalan söylememelisin. İnsanlar adına bir sınır ihlalinden bahsediyorsak, karşıdakinin hakkına tecavüz etmemekten bahsediyorsak yalan söylememelisin ya da iftira atmamalısın. Ama annesini gıybet ediyorken birisi hakkında e, hiç böyle fütursuzca, hiç dikkat etmeden e, aklına gelen her şeyi söylüyorken görürse çocuk, e, annesinin söylediğini değil esasen yaptığını yapacaktır. Ya da bir baba nafakayı kazanmak adına e, yeri geldiğinde bir başkasının malına tecavüz cihetinde olan davranışları yapıyorsa, haksız kazanç elde etmeyi, e, çocuğum işte bu parayı kazanmak için kimsenin gözünün yaşına bakmayacaksın gibi bir düsturla hareket ediyorsa, ama sakın ha sakın başkasının eşyasına zarar verme evladım diyorsa, babanın dediğini değil yaptığını yapacaktır çocuk. O yüzden anne baba olarak neslin korunmasında öncelikli vazife bize düşüyor. Sonrasında da bunu da mahremiyet bilinci, mahremiyet şuuru adı altında çocuklarımıza öğretmemiz gerekiyor. Ve e, çocuklarımıza sadece maddi anlamda değil, manevi anlamda da bu zararı can anlamında olabilir, mal anlamında olabilir. Yani sadece psikolojik manada da ya da ırz noktasında da psikolojik açıdan da bu anlamda hiçbir zarar verilemeyeceğini öğretmeliyiz. Evet, çocuğumuz belki de işte yetişkin çağa geldi, evlendi, işte bir baba oldu, anne oldu. Fiziksel şiddet uygulamıyor ama psikolojik bir şiddet uyguluyor. Bu da esasen hem cana hem de kişinin saygınlığı, onuru başlığı altında değerlendirdiğimiz o neslin, ırzın korunmasına aykırı ilkeler olmuş olacak. Öyleyse sadece maddi olmadığını, bunların aynı zamanda manevi yönleri olduğunu, manevi cihetten de bakılması gerektiğini öğretmeliyiz. Bu şuurla, bu e, bakış açısıyla çocuklarımızı yetiştirmeliyiz. Önce kendimiz, sonra çocuklarımızı bu anlamda yetiştirmeliyiz. Tahrim suresinde geçen ayeti unutmayalım. Kendinizi ve ailenizi. Yani kendimizi es geçerek sadece ailemizi değil ya da ailemizi göz ardı ederek sadece kendimizi değil. İkisini birlikte. Çünkü muhakkak ki birbirimizden etkileneceğiz. Aynı ailenin içerisinde değil mi? Aynı potada eriyen varlıklar olarak aynı ailenin içerisinde birbirimizden etkileneceğiz. Bu sebeple bunun hem kendimiz hem de ailemiz için öneminin farkında olmalı ve çocuklarımıza da bu mahremiyet bilincini hakkıyla kazandırmalıyız. Neslin korunması için yapılması gereken e, ilk, yani anne babaya düşen esasen ilk mesele nedir diye baktığımız zaman da meşru bir nikah akdini söyleyebiliriz. Yani ırzın korunmasını, namusun korunmasını, şahsiyetin korunmasını çocuğa aşılayacağımız zaman gerçekten e, meşru bir nikah altında birleşmiş bir anne baba görmeli çocuk ve e, bu meşru nikah altında birleşmiş anne ve babanın sünnetullah'a, yani Allah'ın koyduğu kanunlara ve peygamberin sünnetine, yani İslam ahkamına ve ahlakına riayet eden insanlar olduğunu görmeli. Böyle olduğu zaman, bu örneklikle çocuk büyüdüğü zaman ve bu meşru nikah akdinde birleşen bu çiftte anne baba da bunu gördüğü zaman Allah'ın izniyle dediğimiz gibi çocuk terbiyesine dair, neslin korunmasına, canın, malın korunmasına dair çok büyük bir kısım halledilmiş olacaktır. Bu dersimizde neslin korunması ve mahremiyet bilincini, bunu çocuklarımıza nasıl öğreteceğimizi e, ele aldık. İnşallah bir sonraki dersimizde de çocuk hakları ve çocuk terbiyesi konusuna değineceğiz. Çocukların hakları nelerdir? Bunları e, başkalarının tekelinde, başkalarının e, işte beyannamelerinde yer almadığını, bizzat Kur'an-ı Kerim'de, bizzat Peygamberin sünnetinde var olan haklar olduğunu inşallah ele alacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Selamet.